Çok teşekkür ederim hocam. Ee, kıymetli hocalarım, değerli misafirler, hoş geldiniz. Ee, ben Esra Tuysuz. Ee, bugün sizlere Sayın İhsan Çapçıoğlu hocamla birlikte hazırladığımız Ailenin Değişen Dinamikleri ve Ebeveyn Çocuk İlişkisi Çocukluk Filmi Örneği başlıklı bildiriyi e, öncelikle onun selamlarını sizlere ileterek ben sunmaya çalışacağım. Sunumumuzun akışı genel itibariyle şu şekilde olacak. Öncelikle film hakkında bazı genel bilgiler aktardıktan sonra e, filmdeki ilgili diyalog ve sahneleri analiz ederek belirlediğimiz temaları aktarmaya çalışacağım. E, süreye de riayet edebilmem adına e, belirlenen ana temaların altındaki alt temalardan filmde çok sıklıkla geçenleri e, odaklanarak devam edeceğim ve sunumu bir sonuç ve öneriler kısmıyla tamamlayacağım inşallah. Filmler e, bilindiği üzere toplumsal yapılar, kültürel öğeler ve bireysel ilişkileri yansıtan medya araçlarındandır. Bu medya araçları e, bir eğlence formu olmanın ötesinde topluma dair sosyolojik analizler sunmak için de zengin materyaller sunmaktadır bizlere. Filmler üzerinden yapılan sosyolojik okumalar toplumsalın bir yansıması olarak sosyal analizin yapılması için bize bir bakış açısı sunmaktadır. Boyhood filmi Richard Linklater tarafından yönetilen iki bin on dört yapımı yüz altmış beş dakikadan oluşan bir sinema filmidir. Mason adlı bir gencin çocukluğundan üniversite dönemine kadar geçirdiği dönemi konu edinmektedir. Ana karakterlerimiz de Mason, ablası Samantha, anneleri Olivia ve babaları Mason'dır. Boyhood on iki yıl boyunca çekilmiş ve bu süreçte karakterlerin gerçek zamanlı olarak yaşla, yaşlanmalarını, yaş almalarını izleyiciye aktarmış bir film olarak karşımıza çıkıyor. Linklater bu uzun süreli projede izleyicilere karakterlerin yaşamındaki değişimleri yalnızca e, kurgusal bir hikaye anlatımıyla değil, aynı zamanda aktörlerin gerçek yaşam döngülerini sunarak da aktarıyor. Linklater'ın bu yaklaşımı e, izleyicinin filmle olan etkileşimini artırmış durumda. Sizinle e, filmden aldığım bazı kesitleri paylaşmak istiyorum. Burada e, Mason'ın yaşla birlikte değişen görünümünü görüyoruz. Film boyunca e, saç modeli, giyimi, sosyal ilişkileri gibi değişimler e, büyümenin doğasını da adeta görselleştirmiş durumda. Linklater bu projeyle e, sinematografik anlatının, klasik anlatının dilini zorlayarak e, aslında yeni bir sinema dili de geliştirmiş oluyor.
Filmimiz e, Teksas'ta yaşayan, iki bin üç yılında Teksas'ta yaşayan altı yaşındaki Mason ve ablası Samantha'nın hayatını konu edinmektedir. Bu süreçte e, bu çocukların anne ve babaları boşanmış vaziyettedir ve anneleri Olivia ile birlikte yaşarlar. Daha sonrasında e, Olivia yarım bıraktığı eğitimine geri dönmek üzere kendi annesinin de bulunduğu şehre taşınmak ister. E, bu vesileyle çocukları da alıp e, Teksas'tan başka bir şehre taşınırlar. Bu süre zarfında çocuklar babalarıyla, e, babalarının onları ziyaret etmeleri vasıtasıyla görüşmektedirler. Taşındıktan sonra da bu süreç bu şekilde devam eder. Olivia üniversiteye geri döndükten sonra Bill isimli bir e, profesörle tanışıyor ve onunla evleniyor. Bill'in de önceki evliliğinden iki çocuğu var ve e, sonrasında altı kişilik bir aile olarak hayatlarına devam ediyorlar. Bill, e, katı ebeveynlik tutumu olan ve alkol bağımlılığı olan bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Başlarda Olivia, e, Bill'in bu ebeveynlik tutumunu desteklerken sonrasında alkol bağımlılığının da etkisiyle zor zamanlar yaşamaya başlıyor. Artık çocukların da şahit olduğu bir noktada e, fiziksel şiddet görmeye başlayınca e, Bill'den ayrılıyor ve çocukları alıp artık yeni bir hayat kurma girişimine giriyor. Tabii bu yeni hayat çocuklar için zorbalık gibi e, birçok zorlukla da doludur. Bu süreçte Mason ve Samantha'nın babalarının da bir evlilik yaptığını görüyoruz. Daha sonrasında da anneleri Olivia Bill'den ayrıldıktan sonra yine Jim isimli bir askerle evleniyor. Fakat bu evlilik de çok uzun sürmüyor. Mason film boyunca doğaya çok meraklı ve sonrasında da fotoğrafçılığa merak salmış bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Samantha da iki bin on üç yılında üniversite kazanıyor ve e, annesinin yanından taşınıyor. Mason da e, yine bu yılda bir fotoğrafçılık yarışmasına katılıyor. Bir burs kazandıktan sonra o da ertesi sene üniversiteyi kazanıyor ve annesinin yanından ayrılıyor. Film, e, Mason'ın kurduğu yeni arkada-, yeni arkadaşlıklarının, e, arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği bir zaman dilimiyle bir sona eriyor. Biz bu bildiride e, Boyhood filmi üzerinden ailedeki değişim, dönüşüm, disfonksiyon ve bu değişimin çocuklar üzerindeki etkilerini tespit etmeye çalıştık. E, bu e, ilgili diyalog ve sahnelerin analiziyle e, filmde belli başlı bazı e, temalar tespit edilmeye çalışıldı.
Buna göre e, diyalogları ve sahneleri analiz ettiğimizde en genel hatlarıyla e, filmin eğitim, aile içi dinamikler, e, ailenin disfonksiyonu, e, kişisel keşif ve eğitim, e, büyüme ve gelişme gibi temalar üzerinden ilerlediğini söyleyebiliriz. İlk başlığımız aile içi dinamikler. Burada e, diyalog ve sahneleri aktararak ben temaları açmaya çalışacağım. E, aile içi dinamikler başlığı altında da e, film boyunca çok sık görülen e, bir alt tema olan aile içi çatışmaya odaklanarak bu başlığı tamamlayacağım. E, filmin başlarında, yani Bill ile Olivia'nın evli olduğu sahnelerin gösterildiği kısımda Bill ile Samantha arasında bir diyalog geçiyor. Bill'in daha öncesinde katı bir ebe- ebeveynlik tutumuna sahip olduğunu söylemiştik. Bill ev içindeki işleri de aile üyeleri arasında katı bir şekilde paylaştırmış durumda. Samantha'ya tozları alması gerektiğini söylüyor. E, fakat Samantha toz almanın bir faydası olmadığını söylüyor. E, Bill de ona biz sana ne söylersek sen onu yapmak zorundasın şeklinde sert bir çıkışta bulunuyor. E, bu diyalog e, ebeveyn ve çocuklar arasındaki güç dinamiklerini, aile üyeleri arasındaki iletişim sorunlarını ve yetki çatışmalarını ortaya koymaktadır. Ee, yine bir başka sahneyle devam edecek olursak, e, Bill'den ayrılan Olivia çocukları da alarak e, başka bir yere taşınıyor ve e, çocukların okullarını da değişiyor bu süreçte. Samantha'yı yeni okuluna bırakan e, Olivia ile kızı arasında bir diyalog geçiyor. Samantha bu durumdan hiç memnun değildir ve annesine şöyle söylüyor. Anne, bu berbat bir şey. Beni hiç kimseyi tanımadığım bir okulun otoparkına bırakıp gidiyorsun. Veda bile edemeden bütün arkadaşlarımdan ayrılıyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Oturacak bir evimiz bile yok. Samantha'nın ifade ettiği bu endişeler ve belirsizlikler, içinde bulunduğu mevcut durumun çocukların sosyal çevrelerini, ev yaşamlarını ve duygusal güvenliklerini, güvenlikleri üzerindeki olumsuz etkileri göstermektedir. Ee, yeni bir okula geçip yeni arkadaşlıklar kurmanın yanında eski arkadaşlarından ayrılmanın acısını da yaşamaktadır bir taraftan. Bu boşanmanın neden olduğu taşınmayla da e, çocuklar sosyal destek ağlarından uzaklaşmakta, arkadaşlarından kopabilmekte, hatta sosyal izolasyona maruz kalabilmektedirler. Yine Samantha'nın oturacak bir evimiz bile yok şeklindeki ifadesi boşanmanın ekonomik sonuçlarına da işaret etmektedir.
Böylece biz film genelinde aile dinamiklerini baskıcı ebeveynlik ve şiddet üzerinden okuyabiliyoruz. Film içindeki aile içi şiddet sahneleri Mason ve ailesinin duygusal güvenliğini tehdit eder vaziyettedir. Nitekim bazı çalışmalarda bu durumun çocukların sosyal dışlanma yaşamalarına sebep olabileceğini, hiç olmazsa genel olarak psikolojik baskı altında olmalarına yol açabileceğini ifade ediyor. Sizlerle yine filmden belli sahneleri paylaşacağım bu konuyu açması açısından. Burada Bill'in çocukları, kendi çocuğu Randy ve Mason'ı tıraş ettiği bir sahneyi görüyoruz. Bill kendi istediği şekilde çocukların saçlarını tıraş ediyor. Randy bu duruma alışık görünüyor fakat Mason sonuçtan çok da memnun değil. Hatta ertesi gün bu şekilde okula gitmeyi reddediyor. Annesinin ısrarları neticesinde okula gidiyor. Ancak e, okulda arkadaşlarının alaycı gülüşmelerine maruz kalıyor. E, bu ilgili sahnelerin e, psikolojik baskıyı göstermesi açısından önemli olduğunu söyleyebiliriz. İkinci başlığımız ailenin disfonksiyonu. Burada da genel olarak e, ebeveynlerin yeniden aile kurma girişimleri üzerine odaklanacağım. E, film genelinde biz ebeveynlerin yeniden aile kurma girişimlerini çok sık bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla bu ailelerin dağılması ve yeniden yapılması, sonra yapılanması, sonra yeniden dağılması şeklinde disfonksiyonel, disfonksiyonel bir aile yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Olivia açısından bakacak olursak filmi beş kısma ayırabiliriz. İlk yirmi beş dakikada Olivia'yı tek ebeveyn olarak görüyoruz. yirmi beşinci dakikadan elli yedinci dakikaya kadar Bill ile olan evliliğine şahit oluyoruz. elli yedinci dakikadan sonra Bill'den ayrıldığı, yeniden tek ebeveyn olarak yola devam ettiğini, sonra Jim isimli şahısla evliliğini görüyoruz. Sonrasında Jim'den ayrılıp tekrar tek ebeveyn olarak yola devam edişini ve bu şekilde filmi tamamlayışını görebiliyoruz. Böylece film boyunca işlevini kaybeden tek ebeveynli ve yeniden kurulan aile yapılarını görmek mümkündür diyebiliriz. Bu da e, dolayısıyla çocukların farklı ebeveyn figürleriyle ve aile yapılarıyla etkileşime girdiğini göstermektedir. E, bu durum modern aile yapılarının karmaşıklığını ve tek ebeveynli ailelerin veya yeniden yapılanan ailelerin karşılaştığı zorlukları temsil etmektedir.
Filmden bir örnek daha aktarmak istiyorum. Mason ve Samantha'nın e, babalarıyla vakit geçirdiğinin gösterildiği bir sahnede babası ve Samantha arasında bir diyalog geçiyor. Ee, babasına Samantha, ben altı yaşındayken annemle deli gibi kavga ediyordun. Sen e, avazın çıktığı kadar ona bağırıyordun, o da ağlıyordu diyor. E, babası Samantha'ya sadece bunu mu hatırlıyordun diye soruyor. O da evet diye cevap veriyor. Peki gezilerimizi, kamplarımızı ve eğlence vak- eğlenceli geçirdiğimiz vakitlerimizi hiç hatırlamıyor musun diye soruyor. O da hayır diye cevap veriyor. Samantha'nın ebeveynleri arasındaki kavgaları hatırlaması, çocukların ebeveynler arasındaki çatışmalardan nasıl etkilendiğini gösterir vaziyettedir. Ee, ebeveynler arasındaki şiddetli çatışmaların çocukların güvenlik duygusunu zedeleyebileceği ve onları duygusal olarak savunmasız hale getireceğini söyleyebiliriz. Samantha babasıyla geçirdiği eğlenceli vakitleri hatırlamamakta ve o kavgaların travmatik etkisine odaklanmaktadır. E, bu durumda çocukların olumsuz deneyimlerin etkisinde kalarak pozitif anları bastırabildiğini, bu nedenle de ebeveyn ve çocuk ilişkilerinin zarar görebileceğini göstermektedir. Son olarak da büyüme ve gelişme, kişisel keşif ve eğitim başlığı altında Mason'ın sanattaki yolculuğuna yer vermek istiyorum. Film boyunca Mason'ın fotoğrafçılığa olan ilgisi ve bu alandaki yeteneği geliştikçe sanatsal bir ifade şekli olarak kendini bulmasının hikayesi anlatılmakta. Ee, ve bu süreçte üniversite seçimi ve kurduğu yeni arkadaşlıklarla devam etmekte. Dolayısıyla bunu bu sürecin devamı olarak değerlendirebilmekteyiz. Netice itibariyle Boyhood filmi çocukların büyüme sürecinde karşılaştıkları zorluklar ve genel olarak aile dinamikleri hakkında derinlemesine bir, bir bakış sunmaktadır. Filmdeki temalar doğrultusunda yapılan çıkarımlar ışığında bazı sonuçlar elde edebiliyoruz. Film boyunca biz aile ilişkilerinin e, evrildiğini görüyoruz çocukluktan yetişkinliğe geçiş sürecinden e, ya da ebeveynlerin çocukları destekleme, e, onların ihtiyaçlarını karşılama noktasında karşılaştıkları zorluklara dikkat çektiğini görebiliyoruz. Aynı zamanda bireylerin kendi kimliklerini bulma ve bağımsızlık kazanma yolculuğunda işlediğini söyleyebiliriz. Netice itibariyle aile içinde açık iletişimin teşvik edilmesi, çocukların ve gençlerin duygusal ihtiyaçlarının anlaşılmasına ve desteklenmesine yardımcı olabilir. Ebeveynlerin çocuklarıyla sağlıklı ilişkiler kurma ve onları yaşamın çeşitli aşamalarında destekleme konusunda eğitim almaları tavsiye edilebilir.
Çocukların da sanatsal etkinlikler, spor, müzik gibi alanlarda kendilerini ifade etmelerine ve yeni beceriler kazanmalarına imkan tanıyan aktivitelerin teşvik edilmesi önerilebilir. Sonuçta çocukluk filmi aile hayatının doğası gereği değişken ve bazen de zorlayıcı olduğunu bize göstermektedir. Ebeveynlerin ve çocukların birbirine karşı sabırlı ve anlayışlı olmaları, zor zamanlarda da birbirlerini desteklemeleri önem taşımaktadır. Diyerek ben sunumumu burada hocam tamamlamak istiyorum.
Teşekkür ediyorum hocam, kıymetli hocam.
Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, dakikası dakikasına <laughs> bitirdiğiniz için teşekkür ederim. Bir ikinci teşekkür de e,
Ben.